Merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Ben Molrean. Ve bunun öncesi nerede diyecekseniz, çekmiştim, yanlışlıkla öldü bitti. Öncesi yok ama sonrası var. Size özel setim var. Haberiniz olsun. Yeşiller bize dalacak, haberiniz olsun. Aga videoyu başlattığım gibi zaten bug'a giriyoruz da. Dur hadi hayırlısı bakalım. Dur bakalım. Şimdi arkadaşlar. Aga sen yine ortaya çıkıyorsun gibi ama. Dur bakalım. Gel gel. Gel opsiyel. Gel gel. Opsiyel. Allah belanı ver. Ana! Nasıl lan? Bizden kimse mi koymadı zaten? Tamam. Helal olsun. Sanırım şeye basmışlar. İyi alt yemişsiniz. Bizim bet GG olduğumu da ben görürüm size ya. Bir makaslarına bağlı. Bir makas harbi makaslarına bağlı bu arada. Evet, tamam. Hoppala tamam. Ha. Ha. Pardon ama. Ok lan bana dalıyorsun lan. Ok lan bana dalıyorsun. Neyse devam ederiz. Evet arkadaşlar öldük. Bu kadarmış demek. Neyse devam. Ve boom. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Selam, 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 selam. Ey, ey, ne kadar mükemmel sahibi geldi. Evet arkadaşlar. Devam edeceğiz. Böyle kesitlerle yapacağım hep. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
6. Gel gel gel. Ne? Tamam, bitti. Seriden hallettik. Hadi. 8 olsun, şeye basayım. Korumaya basıp da gidebilirim. Tamam, sıkıntı yok. Abi kırmızılar kendisi kendileri kaşındı ama ya. Harbi harbi diyorum ama. Kardeşim dibime kadar gelip beni öldürmeye çalışıyorsun. Demir setim, demir setim. Demir kılıcım var. Şş, şş, şş. Ha, tamam, düzelsin bakalım. Hadi bakalım. Tamamdır usta. Hemen ben bunları bitireceğim. Hemen. XDGG yapacağım hemen. Şş, tamam. Ölmedim ha. Şş. Ölmedim ama ölüyordum. Gerçek anlamda ölüyordum. Ustam bir tane bundan. Bir dakika agam. Bir bilgisayar yine sıcaklıyor. Bir şey olacak. Zorlamayacağım. Tamam. Ben bir yeşillere kadar gidip geleyim o zaman. Ne yapayım, yapabileceğim bir şey mi var? Ben bir yeşillere kadar gidip geleyim. Ya da ya şey yapacağım. Bence yeşiller bize gelsin. Ben hiç uğraşmayayım. Oy dur lan.
8. Demir madeni kaç istiyordu? 12 mi? 12'dir büyük ihtimal. Tamam. Şuraya bir. Ulan şansa bala alacağım ama. Dur bakalım. Aşağıya base yapmış lan bunlar. Nasıl becerdiniz oğlum? Dur dur hemen geliyorum. Benim bir evde benim bir base işim vardı. Oğlum bunlar base yapmış. Şunu. Hayalim diyorsun. Dur kaç istiyor? Ver bakayım. 12 tamam doğru. Full basacağım tamam mı? Tamam. Bizim yatağımız var ama iki kişiyiz. Tamam. Dur dur dur. Hadi. Oğlum kimse ölmedi saydı lan. Oğlum nasıl ya? Dur tekrar düzeltecekler onlar orayı. Onlar orayı tekrar düzeltecekse ise. Tamam zümrüt. Tamamdır. Bir şey yok. Tamamdır zümrüt. Şimdi full bas. Al yarısını. Al yarısını. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İstediğin kadar uğraş kardeş. Sıkıntı yok. <laughs> Tamam. Rastgele oklasam. Rastgele okluyorum ben. Zümrütler mi? Biz mi olduk? Onlar mı oldu? Hiç bilmiyorum ama. Bak tam ortaya şöyle atayım. Kimse düzeltmiyor ama düzeltmek zorunda kalacaklar. Tam şuraya. Şşş. Harbi ok atıyorlar bak. Bak ben onları görmüyorum. Harbi diyorum görmüyorum. Aha. Harbi vurdu lan. Al şunu da kaç. Kaçarken altın elmanı ye. Yiyebilirsin zaten. Burada bir şey olmaz. Dur. Birazcık daha bas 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 bas. Şundan 10 tane var. Bir tamam. Bu arada biz mi olmuşuz? Hayır. Tamamdır. Dur bakalım.
Harbi süre yetmeyecek. Harbi ama süre yetmeyecek. Bir dakika. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Kardeş biz et çatçıyız oğlum, sana ne oluyor? Ana. Dur be. Dur bekle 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 bekle. Bekle sen bekle sen bekle. Bekle sen. Bekle. Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum? Nasıl bacısı? XDGG. Lan uçtu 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 uçtu. Uçtu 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 uçtu. Lan lan oğlum. Oğlum şey yapıyor, bir dakika. Bir dakika. Helal lan. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar, görüşmek üzere, bay bay.